Ay bebek gibi uyumuşum. Ah neredeyim ben? Ellerim kollarım bağlı. Neredeyim ben? Merhaba Melon. Evet yine biz. Ya yine mi sünnet olacağım, yeter lan. Evet. Ama bu çok saçma. Evet saçma biliyoruz ama video gereği için. Hmm, doğru. <clears throat> Neyle sünnet olacağım yine istemiyorum istemiyorum. Ama zorundasın. Evet Melon ya. Zorundasın. Eğer ki olmazsan adam olamazsın. Erkek de olamazsın.
Lan yedi sekiz kere sünnet oldum. Nasıl adam olmadım ben?
Evet Melon. Başlamadan önce sormak istediğin bir şey var mı? Var. E, ne oldu? Bu arada sakın beni sünnet etmeyin falan deme. Öyle kurallar bizde geçerli değil. Direkt dalarım vallahi ha. Tamam tamam. Siz neden böyle zırh gibi şeyler giydiniz?
Çünkü oğlum sen böyle derin, deliriyorsun olduktan sonra biz de böyle şeyler giydik yani.
Onlar sizi korumaz. Hadi Melon gel başlıyoruz. Çift başlı balta. Yok! Çocuğun sesi çıkmıyor. Boşver ya, kendine gelir o. Tamam şöyle bir... Hop arkadaşlar, bu da videoyu biliyorum. Abone olmayı unutmayın. Hadi videoya. Yani... Ah! Yaprağım! Yarpağım gitti, yaprağım gitti, yaprağım gitti. Ben yapraksız yaşayamam. Tamam hadi git ya. Bu nasıl ses öyle? Ne bilmiyorum Melon, iyi misin? Allah sinir etmesin. Tamam tamam sorun yok. Bir de kafasına şöyle baltayı geçirdik mi? O kafası patlayacak. Tamam sonra bey ya, buradan kaçmamız lazım. Bence de artık ya. En son sizi asite atmaya kalkmıştım. Kaçalım. Bence de kaç. Gelin de geliyorum. Yuhu yuhu yuhu. What did I do? Doktor bey galiba şimdi hapı yuttuk. Bence de kıyafetlerimiz, zırhlarımız nerede? Abi ne oluyor? Gene nereye geldim ben ya? Oğlum sus, oğlum sus. Ah elim. Abi kaktüsüm ben. Dokunulur mu bana? Ulan beni küçücük bıraktınız lan. Mini minnacık oldum lan. Ulan Popkin hep senin yüzünden he. Mini minnacık olma boyumla şöyle kafanın içine gireyim şöyle beynine. Beynine gireyim sonra senin kafanı yere çakayım. Doktor bey. Ya bak o kadar senin için oğlum Sonic karakterlerini falan getirdik. Bak ülkeler var burada. Japonya var. Fransız işte öyle Kore more bir şeyler var. Bunu ben de bilmiyorum, öylesine getirdim. İnsanlar var oğlum, bak şurada parazit insan var. Vallahi döver ha. Ulan anne. Hep senin başının altından çıkıyor bunlar. Ya hak!
Ehehe. İşte böyle. O kadar büyük. Neredeyim? Kendimi kaybettim. Tamam, espri yaptıktan sonra ben niye böyle ben Neyse devam. Gelin lan buraya. Şey... Pardon. Gelin lan buraya. Başlayacağım son yine lan. Kore sen de geber lan, ne bakıyorsun öyle? Sonic kafasıyla devam edelim. Bu ne? Bu neyin kafası? Allah Allah, çok garip. Rockets'ın kafasıyla devam edeceğim. Verin. Tam Metal Sonic. Lan parazit sus. Oh. Hele şükür ya. Bir büyüyelim, bir Pınar'la büyüyelim ya. Bir tek Tails yok. Allah'tan Tails da yok. Oh. Ah. Ah. Hele şükür. Ah. Gidiyorum ben. Böyle iş olmaz ya.